Oyun başlasın.
Evet arkadaşlar, oyunumuz başlamıştır. Öncelikle salona giriyoruz. Taylancığım, salonun ışığını yak istersen. Burada bir sehpa var. Burada bir televizyon dolabı var. Ve televizyon var. İçinde böyle malzemeler var. Burada Taylan'ın defter kitapları var. Kalemliği, sünger var bir tane. Burada bir kolonya var. Burada böyle kitaplar falan var. Burada bir koltuk daha var. Burada trambolin oyuncağı var Taylan'ın. İçinde de oyuncakları var. Şöyle matkap oyuncağı, çarkıfelek. Bir sünger de burada var. Burada bir tane büfe var. Üzerinde bir saz var. İçinde malzemeler var. Burada bir kanepe var. Burada da bir büfe ve içinde resimler var. Üstünde de bir saz daha var. Burada fitness topu var. Taylan'ın oyuncakları var. At oyuncağı. Skuter oyuncağı. Burada da bir kanepe var. Burada anne var. Burada Taylan'ın kırmızı masası var. Burada da böyle L köşe takımı var.
Şu oyuncaklar.
Burada bir ısıtıcı var. Hangi oyuncaklar Taylan?
Şu kutu.
Hah, burada bir Redmi'nin kutusu var.
Kumandamız.
Kırmızı masanın üzerinde de kumanda var. Nerede oyuncaklar var? Bunları gösterdim. Tekrar göstereyim şöyle. Şurayı göstermedim. Bir de burada Taylan'ın akülü Mini Cooper arabası var. İçinde de oyuncakları var.
Bu bir torba.
Burada da bir torba oyuncak ve yumurta var.
Şu kağıdı tam hastanenin kağıdını.
<laughs> Hangisi Taylan? Bu mu?
Noel oyuncağı.
Burada da Noel oyuncağı.
Tamam, yeter bana.
Salonumuz bu kadar.
Evet arkadaşlar, salonumuzdan çıkıyoruz şimdi.
Mutfak.
Şimdi mutfağa dönüyoruz. Burası da bizim evimizin mutfağı. İlk girişte hemen böyle bir malzeme dolabı var.
Şu Oppo'yu tanıt.
Nerede Oppo Taylan? Şu anda Oppo'yu göremiyoruz. Sarılmış, bürünmüş. Poşetlerde, peçetelerde. Burada bir fırın var. Şu anda içinde yemek var. Burada da patates yemek, pardon. Ne bu? Enginarmış. Burada bir çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, dolaplar, bir mikrodalga fırın.
Malzemeler.
Mutfak malzemeleri var. Bak şu anda yemek hazırlığı var. Burada bir tane buzdolabı var. Şurada bir küçük televizyon var.
Burada bir dolap daha var. Bir kombi var burada. Şurada bir su sebili var.
Şurada ne var?
Burada da işte tepsiler mepsiler var. Fırın tepsileri.
Şu bidon.
Su bidonu, evet. Burada bir koltuk daha var. Burada masa sandalye var.
Nutellalar tanıt.
Burada da Taylan'ın Nutellaları var.
Şu eskisini.
Şu da eskisi.
Bunun üstündeki malzemeleri tanıt.
Burası da balkon. Mutfağın balkonu.
Yiyecekleri tanıt.
Yiyecekler ayıp ya. Öyle şeyler tanıtılmaz Taylan, gel. Zaten bir sürü yiyecek tanıttık.
Şu üstündekileri tanıt.
İşte burada da üstünde böyle yiyecekler var. Tamam, yiyecek fazla tanıtıyoruz. Hadi çıktık.
Bu da bir vestiyer.
Burası da vestiyer. Evin girişi ve vestiyer.
Dış kapı kilitli.
Evet.
Şu.
Burası benim odam. Çalışma odam. Şimdi Taylan'ın odasına geldik. Böyle bir halısı var Taylan'ın girişte. Burada bir sehpa var. Üstünde ütü var. Burada da bir burç gibi bir şey var. Burada Taylan'ın dolabı var. Burada oyuncakları var.
Şu cips.
Sürahisi var. Yiyecekleri tanıtmayalım diyorum ama hadi seni kırmayayım. Cips var burada. Burada Taylan'ın resmi var.
Şu malzemeleri tanıt.
Şurada da var. İşte burada da bu malzemeler var.
Eşyalar.
Evet, eşyalar var.
Şu hesap kağıdı.
Evet, hesap kağıdı.
Şu yataklar.
Bu Taylan'ın yatağı. Bu anneannesinin yatağı. Bu da Yeter teyzesinin yatağı. Bu şekilde.
Şu çamaşırlar.
Buradan da hayır, ayıp, çamaşırlar falan tanıtılmaz.
Tuvalet kilitli.
Tuvalet gitti. Bazı şeyler ayıp Taylancığım. Tanıtılmaz.
Şu banyomuz.
Burası da banyomuz.
Gırgırlar tanıt.
İlk girişte burada peteğin üzerinde gırgırlar var arkadaşlar. Bir de sünger var burada.
Sünger.
Burada kozmetik malzemeleri var. Dolabın içinde temizlik malzemeleri var. Böyle. Burada bir çamaşır sepeti vesaire var. Burada kombi var, duşakabini, malzemeler var, banyo malzemeleri.
Şu.
Tam gösterdim onları. Burada da bir banyo dolabı var.
Şunlar.
İşte burada da temizlik malzemeleri falan var banyodaki.
Fırçayı tanıt.
Evet, banyomuz da bu şekilde. Çıktık buradan da. Sırada dedenin odası var. Burada bazı elektronik eşyaların kutuları var.
Burada gardıroplar var. Burada bir saat var. Ansiklopedi var. Burada bir takvim var. Burada bir derin dondurucu var. Ve üstünde de elektrik süpürgesi, malzemeler var.
Gardıroplar.
Burada komodinler var. Buradaki Taylan'ın gardırobu. Üstünde de bavul ve vantilatör var. Burada bir ısıtıcı var.
Şu parfüm.
Halılar. Burada bir kolonya bu. Parfüm değil de.
Doruk.
Evet. Burada dedenin sallanan sandalyesi ve televizyonu var. Dolap var.
Şunlar.
Tanıttık ya yavrum onları ilk girişte.
Şu parkı tanıt.
Orayı da gösterdim.
Sıra senin kendi odanda.
Buradan da çıktık. Evet. Burası da benim
Buranın balkonunu gösterme.
çalışma odam. Burada müzikle alakalı cihazlar var. Stüdyo ekipmanlar var.
Bu?
Burada benim çalışma koltuğum var.
Bu en sonunda bu malzemeler.
Gösterdim ya Taylancım malzemeleri. Bir daha bir daha niye gösteriyorum?
Buradan çıkak. Konuşma yapım yaptı.
Evet arkadaşlar, oyunumuz burada sona ermiştir. Irmak Taylan Sarıkaya'nın kanalına abone olup videolarını beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Dur dur.